Karadağ ekibi Arsenal Tivat, UEFA Konferans Ligi birinci eleme turu müsabakalarında şike yaptığı gerekçesiyle UEFA tarafından Avrupa Kupalarından on yıl men cezasına çarptırıldı. on sekiz yaşındaki Andrija Maksimovic, Kızıl Yıldız'dan Leipzig'e on dört milyon euro artı sonraki satıştan yüzde on pay karşılığında transfer oldu. Real Madrid ve Vinicius arasındaki sözleşme görüşmeleri oyuncunun yüksek maaş talebi yüzünden ilerlemiyor. Ademola Lookman, Inter'in hücumdaki ilk hedefi. Inter oyuncu için kırk milyon euroluk bir teklif hazırladı. Atalanta en az elli milyon euro istiyor. Ancak Inter teklifini artırmayacak. Union Saint-Gilloise, Erzurumspor'un stoper oyuncusu Yakup Kırtay ile ilgileniyor. kırk yaşındaki Luka Modric. Milan'da sıradan olmakla yetinemeyiz. Kendimize koyabileceğimiz en yüksek hedefleri koyacağız. Kupalar, şampiyonluklar, dünya devleriyle yarışabilmek. Milan'da olmamın sebebi de bu. Everton, Thomas Soucek için West Ham'a on beş milyon euro teklif etti. Stefano Pioli, Zlatan'ın durumu net değilken Dzeko'yu Milan'a istemiştim. Şimdi yıllar geçti ama çalışma fırsatı bulabildik. Brentford, Bryan Mbeumo'nun yerini doldurmak için Ipswich'ten Omari Hutchinson'u kırk iki milyon euro karşılığında transfer etti. Karşıyaka, geçtiğimiz sezon Adana sıfır bir F K forması giyen kaleci Muharrem Tunay Meral ile anlaşmaya varıldığını duyurdu. Üçüncü Lig'in yeni ekiplerinden Suvermez Kapadokyaspor, teknik direktör Şevki Koç'u duyurdu. Sakaryaspor, geçen sezonu yirmi dört Erzincanspor'da geçiren sol bek Doğukan Tuzcu ile anlaşma sağlandığını duyurdu. Kütahyaspor, Fenerbahçe forması giyen on sekiz yaşındaki orta saha Bora Aydın'la anlaşmaya vardı. T R F K, Tekirdağspor forması giyen yirmi dokuz yaşındaki ön libero Doğukan Çınar ile sözleşme imzaladı. Eskişehirspor, Menemen F K'dan kanat yirmi bir yaşındaki kanat oyuncusu İsmail Kulet ile sözleşme imzaladığını açıkladı. Kulet, geçtiğimiz sezon Anadolu Üniversitesi'nde forma giymiş ve sezonu dört gol iki asistle geçirmişti. Denizli İdman Yurdu, Düzcespor forması giyen tecrübeli orta saha Bilal Şeflek ile sözleşme imzaladı. Eskişehirspor, son olarak Menemen F K'da forma giyen yirmi üç yaşındaki kaleci Bora Göymen ile anlaşma sağlandığını duyurdu. Muğlaspor, geçen sezon Bursaspor forması giyen orta saha oyuncusu Yiğit Ali Bayrak'ı duyurdu. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.